Bugün Abbas, Tarık ve ben evlerden çıkmama yarışması yapıyoruz. Kazanan şuradaki ödülün sahibi olacak. Ha, pes edeceksin, ben hazırlıklıyım oğlum. Çıkmayacağım asla evimden.
Kapayın oğlum çenenizi. Ben kazanacağım. Aa, ben çok iyi hazırlandım. Kazandığım parayla da Sivas'tan arsa alacağım.
Kapat çeneni. Asıl ben hazırım. Ya ben ikinizi de tanıyorsam evlerinizden on dakika çıkmadan dayanamazsınız. Ha, yanlış tanımışsın.
Aynen öyle.
Ben öyle bir hazırlık yaptım ki bu evden bir ay çıkmasam da yaşarım arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Onun dışında süpürgem, metal dedektörüm, sapanım falan var. Bu neymiş ya? Ha, bu da benim köpüklü balon oyuncağım. Baksanıza ne kadar tatlı. Canım sıkılmasın diye aldım. Bu da süpürgem. Ben var ya burada yüz yıl boyunca yaşarım arkadaşlar. Şöyle kazmalarımız, küreğimiz, patatesimiz, havucumuz, ekmeğimiz falan da var. Zümrütlerim ve tohumlarım da var. Tamamdır. Abbas'ı ve Tarık'ı yenmeye hazırım. Kendimi hazırlıklı ve dinç hissediyorum. Bu arada yorumlarda abi çok az yemeğim var saçmalama yazanlar olacaktır. Tabii ki de yemeğin devamı buzdolabında. Bakın buzdolabında. Ha? Bir, ne? Bir saniye. Meyve tabaklarım nerede? Meyve tabaklarım nereye gitti? Bir saniye dur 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 dur. Ee, ama ama, ama ben bu, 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 buraya koymuştum. Buzdolabındaydı. O zaman buzdolabına koymadım. Dur, mutfak dolaplarındadır. Ne? Bir saniye. Fırında? Fırında olmaz ki meyve tabağı. Dur. Şuraya da bakalım. Şurada bakalım. Abi nerede benim meyve tabaklarım? Nerede? Mutfağa koymuştum.
Bıdak, hakkını helal et Ferited.
Ne, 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 ne diyorsun sen papağan?
Ben yedim onları.
Ne? Sen mi yedin?
Vallahi çok acıkmıştım, kusura bakma.
Ne diyorsun sen?
Vallahi çok acıkmıştım, gittim buzdolabına. Açtım buzdolabını, ne varsa yedim. Bir sürü meyve tabağı vardı. Vallahi hapur hapur yedim onları. Hakkını helal et kardeşim. Bıdak.
Hayır! Olamaz! Ne yaptın sen? Ben yedi tane patates, dört tane ekmek ve üç havuçla nasıl burada hayatta kalacağım?
Vallahi çok acıkmıştım. Ne yapayım? Allah Allah. Bıdak.
İnanamıyorum. Papağanın bütün meyve tabaklarımı yemiş. Orada yedi aylık meyve tabağı stoğu vardı. Hayır ya. Biraz kulak misafiri oldum da Ferit'in meyve tabaklarını papağanı yemiş herhalde. Neyse birazcık şöyle canını çektireyim bari. Ne kadar lezzetli meyve tabakları. Tarık ne olursun bana birkaç tane meyve tabağı verir misin lütfen? Hayır, asla vermem. Rüyanda görürsün meyve tabaklarını. <laughs> Yapma Tarık, yapma lütfen. Acımasız olma. Duygu sömürüsü yapma. Vermeyeceğim. İstiyorsan kendin gel al. Al bakalım sana. Al sana. Hayır. Al. Ay olamaz. Patateslerimi fırlattım yanlışlıkla. Oğlum son kalan yemeğimi de Tarık'a fırlattım ya. Bana sürekli bir şeyler fırlatıyor. O zaman ben de kafama şunu takacağım. Bu sayede onu Bir şeyler kafama çarpmayacak. Hadi şimdi fırlat da görelim. Artık sana bir şey fırlatmayacağım, merak etme. Kaskı çıkartabilirsin. Senden sadece meyve tabağı istedim. İstiyorsan yayan bir şekilde gelip alacaksın. Beni kandırmaya çalışıyor. Evimden çıkarttırıp yarışmayı kaybettirmek istiyor. Ama merak etme. Ben kazanacağım bu yarışmayı oğlum. Evden çıkmayacağım. Sen çıkacaksın. Pıh, hiç yemeğin yok. Eninde sonunda açlıktan öleceksin. Hı, en azından televizyonum var. Biraz televizyon izleyeyim de belki açlığımı yatıştırır arkadaşlar. Hareket etmezsem acıkmam.
Evet sayın köylü halkı. Ben bakkalcınız. Size bir sürprizle geldim. Aklınıza gelebilecek her şeyi süt, kurabiye, karpuz, ton balığı evinize, kapınıza kadar getiriyoruz. Sadece bir telefon uzağındayız. Arayın ve sipariş verin.
O bir saniye, çok mantıklı. O zümrütüm ne var? Bakkalcıyı arayacağım. Bana biraz yemek getirmesini söyleyeceğim. Dur, benim telefonum neredeydi? Şu yemek işini halledersek var ya, ben burada yirmi yılda kalırım bak, iddialıyım ya. Ama telefonu bulamıyorum. Nereye koydum ben bu telefonu? Al işte, dakika bir gol bir ya. Of, nerede bu? Aşağı mı düşürdüm acaba? Koltuğun arasına mı düşürdüm? Arada düşürüyorum ya. Hep böyle koltuğun arasında buluyorum telefonumu. Şuraya bir bakacağım. Örümcek çocuk mu aldı acaba Robux yüklemek için? Arada Robux yüklemek için Roblox'a telefonumu alıyordu. Burada mı, tuvalette mi unuttum? Anam, sen ne yapıyorsun burada?
Bırak, tuvaletimi yapıyorum, rahatsız etme.
Allah'ım ya Rabbim ya. Konuşma benimle, küsüm zaten seninle. Yemeklerimin hepsini sen yedin ya. Obur.
Burada telefon yok, merak etme.
Yok mu telefon? Peki burada düşürmemişim arkadaşlar. Burada mı? Ayakkabıların arasında mı acaba? Akvaryumda mı? Balıklar, siz mi aldınız telefonumu? Söyleyin bakalım. Neyse, cevap vermediler. Dur, odama bakmadım ben ya. Odama bakacağım arkadaşlar. Yatağın altına mı düştü ya? Genelde uyurken çok TikTok izliyorum. O zaman telefonu düşürebiliyorum arada sırada. Burada değil. Şuraya bakayım. Aa, buradaymış ya. <laughs> Buradaymış oğlum ya. Ben dolaba koymuşum telefonu. Neyse, aldım arkadaşlar. Şimdi bakkalcıyı arayacağım.
Bir saniye, hemen açıyorum, bir saniye. Düzenleme yapıyordum. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Sipariş hattı.
Şey merhaba bakkalcı abi, şey ben Ferited.
He, buyur Ferit'ciğim.
E ben şey sipariş vermek istiyorum da.
Peki ne istiyorsun?
üç yüz tane peynir, bin tane ekmek, iki bin tane domates. Ne? Hayır, şarj bitti. Hayır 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 hayır. Hayır, sipariş veremeden şarj bitti.
Allah Allah, yüzüme kapattı ya. Herhalde bir şey oldu. Neyse, vazgeçmiş olabilir. Ben devam edeyim çalışmaya. Redde redde re re.
Dur bakalım, benim telefonun şarj kablosu neredeydi ya? Şarj kablosunu bulursam şarj edebilirim. Hemen arkadaşlar şöyle bir şarj kablosunu arayacağım. Benim evde çok dağınık ya. Telefon Konya'da çıkıyor. Kablo kesin Ankara'da çıkar arkadaşlar. Neredeydi? Bak burada değil. Acaba bilgisayarın arkasında mı? Buraya bir bakayım. Yo, burada da değil arkadaşlar.
Ya ben nereye koydum şarj kablosunu ya? Örümcek kız sen mi aldın yoksa? Aa, o almış ya, bak orada arkadaşlar. Ya örümcek kız yıl iki bin yirmi altı oldu. Hala benim şarj kablomu kullanıyorsun hep ya. Kendi şarj kablonu al artık. Ucuz bir şey zaten ya. Sürekli şarj kablomun böyle yerinin değişmesinden sıkıldım. Televizyonun U S B girişine bağlayacağım arkadaşlar. Şu kitaplarımı kaldırayım. Tamamdır. Şimdi telefonumuzu şöyle koyalım. Televizyonumuzun U S B girişine de şöyle şu şekilde takalım. Tamamdır, şarj oluyor. Oh be, güzel arkadaşlar. Hemen şarj olsun, telefonumuz açılsın, bakkalcıyı arayacağım. Abi bütün stoklarını getir diyeceğim. Hı? Ne oluyor? Elektrikler gitti. Ya nasıl olabilir?
Bırak Ferited bir gelir misin?
Nereye geleyim, nereye?
Ee, şey üst kata.
Ne oldu? Tamam geliyorum.
Ben büyük bir hata yaptım. Şimdiden hakkını helal et, özür dilerim.
Ne yaptın?
Ya tuvalet kapısına gagam yetişmedi. Ben de içeride kaldım. Panik yaptım. Duvarı kırıp geçecektim. Yanlışlıkla elektrik kablolarına zarar vermişim.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Vallahi seni aldım güne lanet olsun ya.
Tamam özür dilerim be. Özür dilerim be. Allah Allah.
Ya sen ne uğursuz bir papağansın. Git buradan. Git karşımdan.
Tamam gidiyorum tamam be. <laughs>
Allah Allah. Abi ya elektrik, elektrik kablolarına nasıl zarar vermeye başardın ya? Abi ben nasıl tamir edeceğim bunu? Çarpılırım ya. <laughs> Abi ben bunu nasıl şarj edeceğim şimdi? Bakkalcıyı arayacağım.
Bırak prize takarak şarj edebilirsin.
He sen çok akıllısın aynen. Elektrik var da prize takacağım sanki.
He doğru bırak.
Dalga geçiyor bir de utanmadan ya. Arkadaşlar yemeklerimiz bitiyor yani ben bu challenge'ı kazanamayacağım büyük ihtimalle. Tarık kazanmasını istemiyorum. Aa, yemeklerim çok az kaldı. Sadece bir tane patatesim, bir tane havucum ve ekmeğim kaldı, olamaz.
Of ya. Aa! Can sıkıntısından dışarı çıkamadığım için iksir yapmaya başladım. Flüt çalmayı da bıraktım artık. Artık tam bir cadı oldum. İksir yapmak artık benim yeni hobim. Baksanıza harika iksirler yapacağım şimdi. Öyle iksirler yapacağım ki cadıdan daha iyi iksirlerim olacak. Aa!
Bir fikrim var. Çapam vardı zaten. Tohumlarım da var. Şimdi bunları ekeceğim arkadaşlar ve bunları ekip büyütüp bir şekilde bunları buğday yapıp ekmek yapacağım kendim arkadaşlar. Evet bir yolunu buldum ama bunlar büyümüyor. Abi su yok herhalde. Aa hayır, suyu nereden bulacağım? Su kaynağı olmadığı için kurumaya başladılar. Hayır hayır, tohumlarımı kaybediyorum, dur. Şunları bari kırayım da bunlar böyle ölü bitkiye dönüşmesin. Benim acilen su kaynağı bulmam lazım. Bu koku nereden geliyor ya? Bir yerden arkadaşlar çok fena bir döner kokusu geliyor. Oğlum canım çekti ya. Buradan mı geliyor? Nereden geliyor bu döner kokusu? Of, buram buram. Nerede olabilir? Aa, olamaz. Tarık ne yapıyor?
Aa, taze taze döner kesiyor Feriteciğim. Canın çekmiştir bence. Şu dönerin güzelliğine bak. Oo, şifa kardeşim, şifa şifa. Kebaplarım da var. Kokusu hoşuna gidiyor mu? Pıh! Yemek istiyorsan buraya gel. Hayır. Kokusunu aldıkça canım çekiyor. Daha da acıkıyorum. Tarık yapma. Hayır. Oh, çok acıktım arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bakmamam lazım. Koklamamam lazım. Vallahi canım çekiyor. Bak şimdi yiyeceğim arkadaşlar. Oy oy, son yemeklerimi de yiyorum. Hayır olamaz. Son yemeklerimi yedim arkadaşlar. Oh, yemeğim hiç kalmadı. Tarık yaptığın çok ayıp ya. Göz hakkı kardeşim ya. Olamaz, canımı çektirdin ya. Bak dönerim Hatay usulü oğlum. Soslu hem de böyle. Soslu soslu. Ağzında yiyince dağılıyor. Böyle döner yemek istiyorsan Tarık dönere gel. Arkadaşlar buram buram kuyruk yağı, buram buram döner kokuyor. Ben şu gaz maskesini giyeceğim. Oh tamam, döner kokusunu bir nebze de olsa engelledi ve açlığımı yatıştırdı. Ya oğlum ya, neden döner kokusundan korkuyorsun bu kadar? Hmm, Tarık dönerin dönerini yiyen otuz yıl hastalanmaz demişler. Püh. Kapat çeneni, beni acıktırmaya ve yıldırmaya çalışma. Aa, hayır yapma, köpük silahını istemiyorum. Ne oldu? Tiki var arkadaşlar Tarık'ın bu elimdeki köpük şeyine. <laughs> Şimdi metal dedektörümü alacağım ve su kaynağı araştıracağım arkadaşlar. Metal dedektörü hem metallerde hem de su kaynaklarında öter. Buralarda bir şey yok. Buralarda da yok. Hadi artık bir su kaynağı bulmam gerekiyor. Aa, burada ötüyor. Tamam oh be. Açlıktan ölmeyeceğim. Buradan sinyal geldi. Hemen kazalım ve su kaynağını çıkartalım. Oh, bu ne oğlum? Burada ne, bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bu örümcek kızın kayıp blenderı. Aa, örümcek kız bunu aylardır arıyordu. Burada ne işi var bunun ya? Gerçi yenisini aldı. Bu da biraz paslanmış ya. Atalım şunu arkadaşlar. Çalışmıyordur bu. Ee, bir noktada çok acıkacağım ve açlıktan ölmemek için çıkacağım dışarı. Oh, bu bir saniye dur. Buradan ötüyor. Buradan ötüyor. Tamam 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 tamam. Umudumuzu kaybetmeyelim. Kesin burada su kaynağı var. Kazalım şöyle. Anam! Ne var aşağıda oğlum, bu ne? Koşu bandı. Koşu bandı ne alaka ya? <laughs> Arkadaşlar ya kafayı yemek üzereyim ya. Niye böyle saçma şeyler çıkıyor? Ne yapacağım ben bunun? Ee, dur. Aklıma bir şey geldi. Eğer koşu bandına kızıltaş bağlarsanız ve üzerinde koşarsanız elektrik üretebiliyorsunuz. Bak bak bak, dur dur dur. Şuradaki şişenin içinde kızıltaş biriktiriyordum. Bakalım var mı? Aa, varmış, tamam. İki tane iki tane çıktı. Hemen deneyeceğim arkadaşlar. Umarım bu aklımdaki plan işe yarar. Şimdi koşmaya başlıyorum. Koş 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 koş. Umarım elektrik üretir. Üretiyor. Başardık. Bak zaten kızıltaş yandı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor Abbas? Ne yaptın oğlum sen? Evi patladı Abbas'ın. Abbas'cığım, Abbas'ım. İyi misin Abbas? Ne oluyor? Anam, Abbas havaya uçmuş. Abbas iyi misin?
İksiri biraz fazla kaçırdım.
Nasıl iksiri fazla kaçırdın? Ne yapıyordun oğlum evinde?
İksir deneyleri yapıyordum.
Al işte, sen cadı mısın oğlum? Oo, Abbas elendi. Şimdi sıra sende. Bak şu dönere, sulu sulu kaymak gibi. Hmm. Yapma yapma yapma. Hayır, acıkmaya başladım daha da döneri görünce. Aa, bakmamam lazım, kokusu değil, bakınca bile canım çekiyor. Çok güzel kesmiş döneri. Hmm, canım çekti ya. Sizin de canınız döner çekti mi? Benim çok çekti, bayılacağım, döner yemek istiyorum. Yarışmayı kazanmam lazım ama ilk önce. Şimdi arkadaşlar şöyle telefonu bağladık. Şimdi koşacağım koşu bandında. Haydi bismillah. Umarım telefonu şarj eder. Umarım başarırız arkadaşlar. Hadi. Aa, tamam, şarj ediyor. Başardık başardık. Biraz daha koşmam lazım ama. Biraz daha koşarsam şarj dolar ve bakkalcı ararım.
Bırak, hamster mı oldun sen?
Sus derim sana, dalga geçme. Allah Allah, hem suçlu hem de güçlü ya. Tamam, dolmuştur herhalde, hemen bakkalcıyı arayacağım. Şarjı bitmeden hemen alalım arkadaşlar şöyle. Arıyorum arıyorum bakkalcı.
Efendim kardeşim.
Abi bütün stokları getir, bütün bakkalı buraya taşı abi.
Tamam kardeşim, ben siparişini yazdım. Bütün ürünleri istiyorsun değil mi?
Evet, bakkalda ne var ne yok istiyorum.
Tamam kardeşim, yarın sabah dokuzda getireceğim.
Ne? Bir saniye, ne alaka ya? Abi neden şimdi getirmiyorsun da sabah dokuzda getiriyorsun yarın?
Kardeşim kapattım kapattım. Geç oldu.
Abi ne olursun ekstra para veririm abi, getir lütfen.
Olmaz kardeşim, çok yoruldum ya, Allah Allah. Kapatıyorum.
Hayır, çıldıracağım. Hayır. Kardeşim kabul et artık. Bakkalcı da kapattı. Sen kaybettin. <laughs> Ben kazandım. Hayır. Bunu kabul edemem, tamam mı? Ben kazanacağım. Al şunu. Aa, anca bir şeyler fırlatırsın zaten. Kamil seni. Kırmızı pancar kafalı Kamil. Bak bana kırmızı pancar kafalı deme. Kanka sen çok sinirlisin. Sana en iyisi şöyle güzel buram buram hamur kokan mis gibi bir pizza yapayım sucuklu. Hayır hayır, kokusu gelecek, gaz maskesi taktım. Aa, pizza. Hayır, canım çekti. Oh, buram buram peynir sucuk kokuyor. Hayır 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 arkadaşlar, açlığımı çok düşürdü. O üzerinde sucuklu erimiş kaşarlı pizzayı görünce çok karnım acıktı. Papağan seni yiyeceğim.
Bırak. Ay!
Şaka yaptım şaka, merak etme, seni niye yiyeyim canım?
Ee, teşekkür ederim beni yeme.
Olamaz. Hayır hayır hayır, pizza benim zaafım arkadaşlar. Çok seviyorum pizzayı. Aa, zeytinli bir de çok severim. <laughs> Oo, pizzaları yiyince dombili oldum ya. Bayağı kilo aldım hamurdan, normaldir. Ferit'ciğim camdan izlemesi kolay. Ağzının sulandığını biliyorum. Artık pes edip buraya Gelip döner ve pizza yemelisin. Çok lezzetliler. Urfa kebabım da vardır ha. Urfalıyım ezelden. Urfalıyım ezelden. Allah'tan Urfa kebap sevmiyorum. Tamam, biraz da olsa açlığımı dindirdi bu durum. Ben Adana kebapçıyım arkadaş. Adana'da yaparız, sorun değil. Allah'ın adamıyım, Adanalıyım kardeşim. <laughs> Ölüyorum, su bulmam lazım.
Bir tane ağaç kıracağım. Sonra evime geri döneceğim. Tamamdır. Artık evime geri dönebilirim. <laughs>
Ha? Köylü, köylü, buraya bak köylü. Yardımına ihtiyacım var. Buraya bak.
Ha, ne oldu canım?
Şey, aa, köylü, şu arkandaki ağacı görüyor musun? Bana şuradan bir elma koparıp getirir misin Allah aşkına?
Gidip kendini alsana kardeşim. Bacağım mı koptu?
Şey, şey ben hastayım da <laughs> çıkamıyorum dışarı. Bak maske taktım. <laughs>
Tamam, sana elma getireceğim.
Biraz hızlı olur musun lütfen?
Ama bana para vereceksin karşılığında. <laughs>
Tamam tamam, ayıpsın, veririm canım, hadi lütfen biraz hızlı ol. Ne kadar istiyorsun?
Bana dört, beş tane zümrüt verirsen sana elma getiririm.
Tamam, al al al. Al çabuk. Al şunları çabuk getir. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir kalbim kaldı.
Ha, teşekkür ederim. Ha.
Rica ederim, hadi getirir misin artık bir elma bana?
Ha, Kamil'e bak. Ona gerçekten elmayı getireceğimi zannetti. Gidiyorum. <laughs>
Minecraft köylülerinden nefret ediyorum. Hepsinin patlıcan burnu var ve leblebi kafalılar ve beyinleri yok. Hayır olamaz. Oo, etler nasıl cızbız, bak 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 bak. Mangal yapalım mı kardeşim benim? Hadi gel mangal yapalım beraber. Hayır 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 hayır, hayır. Bakamam bakamam. Aa, hayır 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 bir saniye. Hayır, ben buna bakıp niye bakıyorum? Hayır, gitmem lazım, hayır. Urfalıya bezelden, Urfalıya bezelden. Oo, etler pişti kardeşim. Hadi gel bakalım yiyelim beraber. Of, of. Arkadaşlar açlıktan midem bulanmaya başladı. Sarhoş oldum arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu bitkiyi yemem lazım yoksa kötü. Ay, kendi kötü olacağım diyordum. Kendime geldim arkadaşlar. Dur, şurada da bitki var. Artık çiçek yiyorum abi. Çiçekleri yiyorum. Kusura bakmayın çiçekler, sizi yemek zorundayım. Etçil bir canlıydım, otçul oldum. Bir nebze de olsa arkadaşlar açlığım düzeldi. Şimdi Tarık'ı çok feci bir şekilde korkutacağım. Allah'tan telefonumun şarjı var. Onu kötü başkan olarak arayacağım ve ofisime çağıracağım. Ofisime gelmezse bandıracağını söyleyeceğim. Oh evet tamam, fazla kilolarımdan kurtuldum. Koşu bandına koştum, spor yaptım, bir kilo verdim. Kim arıyor be? Bilinmeyen numaramı. Allah Allah, neyin bilmiyor kardeşim? He, kimsin? Alo, ses versene kardeşim. Bak seni döverim he. He, e, şimdi, e, merhaba ta tarihçi, e, tanıyamadım mı beni? E, şey ben kötü başkan. Ha, başkanım bir saniye, siz beni neden bilinmeyen hattan arıyorsunuz ya? Kusura bakmayın, döverim falan dedim ya. E, sorun değil, sorun değil. E, ofisime e, gelebilir misin lütfen? Başkanım şu an değil de iki saat, üç saat, dört yedi saat, sekiz dokuz saat içinde gelebilirim. Benimle dalga mı geçiyorsun? Şu anda geleceksin. Eğer gelmezsen adminle konuşurum ve seni sunucudan banlatırım. Aa, yapmayın başkanım. Sana çabuk ofisime gel dedim. Tamam geliyorum, banlatmayın beni. Çıktın mı? Geliyor musun? Başkanım lütfen ya, biraz süre verin. Hayır, şimdi geleceksin dedim. Banlatıyorum bak şimdi. Aa, tamam geliyorum, bekleyin. Ha <laughs> çıktı. <laughs> İşte bu. Gördünüz mü? Ne oldu Tarık'a? Ne oldu? Ödül benim oldu. Ben çıkabilirim sonuç itibariyle. Çünkü Abbas çıktı, Tarık da çıktı. En son ben çıkabilirim arkadaşlar. Öyle bir hakkım var. Hemen elmas blokları alıyorum. Oh, şu elmayı da yiyeyim de bir kendime geleyim oğlum. Vallahi bayılacağım ya. Yıllardır yemek yemiyorum gibi hissediyorum kendimi. Oh, oh, nasıl karnım doydu. Oh, bu anı özlemişim arkadaşlar. Elhamdülillah.
Gir, kimsin? Gir.
Aa, başkanım lütfen. Adminle konuştunuz mu? Banlamayın beni sunucudan. <laughs>
Oğlum sen şapşal mısın lan? Sen benimle kafa mı buluyorsun he?
Aa, şey başkanım, siz aramadınız mı beni az önce konuştuk telefonda?
Çıkıyor musun yoksa işini mi bitireyim? Sinirlendirme lan beni, çık odadan.
Aa, tamam başkanım, tamam, siz aramamışsınız. Oo! Oh, oh, şu elmas blokları da alalım. Oh! Aa, beni kandırdın sen Dino. <laughs> Şimdi fark ettim, bir de başkanlığın odasına mı gittin oğlum, şapşal mısın? Hile yaptın. Kapa çeneni. Asıl sen hile yaptın. Sana şimdi saldıracağım. Hayırdır oğlum, sen kimsin? Benim zümrüt zırhlarım var, zümrüt kılıcım var. Kime saldırıyorsun? Aa, vurma. Özür dilerim. Böyle kaçarsın işte. Böyle kaçarsın. Çil yavrusu gibi dağılırsın. Yürü git buradan. Seni kovuyorum köyden. Kovuldun. Kovuldun. Aa! <laughs> O elmas blok fırlattım yanlışı. Dur, elmas bloğu fırlatmayalım arkadaşlar. Değerli o. Her neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa solda iki tane çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Sağda solda iki tane video çıktı şu anda. Kanalımıza abone olarak altı buçuk milyon kişilik dev Ferit ailesine katılabilirsiniz. Ferited ailesi. Hadi bakalım altı buçuk milyon kişilik dev ailesine de katılmak ve bu ailenin mensubiyeti olmak için kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Abbas iyi misin?